Drago enerjisini kontrol edemiyor. İkimiz de Magmel adında kötü maskeli bir adamı ve Bakugan'ı Rezenoid'i gördüğümüz görüntülerden kurtulamıyoruz. Ne yana dönsek Anubias ve Selon takımları gibi kötü güçler Bakugan Interspace'e sızıyor. Neyse ki Marucho ve Shun'a güvenebiliriz. Amacımız Bakugan Interspace'i yeniden ele geçirmek ve Magmel'i oradan sürmek.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Mechtanium Akını.
Sağlam durun. Gundale'yi daha fazla yok etmelerine izin veremeyiz.
Bütün bu aciz çabaları beni çok güldürüyor.
Bunlar çok güçlüler.
Şimdi nerede şu küçük fare Denkuso? <laughs>
Bakugan savaşçıları. Savaş atları.
Aldığımız bilgiye göre istilacı Kaos Bakuganları tek bir yönde ilerliyor.
Bu doğru. Hepsi doğruca Gandelya'nın başkentine doğru gidiyor.
Kulağa kötü bir haber gibi geliyor.
Çok haklısın. Başkentte Gandelya'yı Nitya'ya bağlayan bir boyut taşıyıcı var. Bundan sonra Nitya'ya saldıracaklarını düşünerek oraya gittiklerini farz ediyoruz.
Ciddi misiniz? Magmel şu anda nerede biliyor muyuz?
Sayılır. Kaos Bakuganlarına gönderilen biyodalgaları takip ediyoruz. Magmel'in emirleri böyle verdiğine inanıyoruz ve frekansa bakarsak yer altında saklanıyor olmalı.
Ah, daha ne bekliyoruz o zaman? Gidelim. O yılanı deliğinden çıkarıp kafasını koparmanın vakti geldi artık.
Paige, geçen sefer sürpriz saldırı yapmaya çalıştığımızı hatırlıyor musun? Asıl sürprize uğrayan biz olmuştuk.
Şu anda Gandelyalı insanları korumaya odaklanmak zorundayız. Bu birinci önceliğimiz.
Ah! Peki tamam.
O halde önce Kaos hamam böceği sürüsünün icabına bakalım. Sonra da Drago ile Magmel'in yerini bulur. Onun da işini bitiririz.
Üzgünüm ama bu sefer ikiniz kenarda oturmak zorunda kalacaksınız.
Ha?
Sen neden bahsediyorsun? Saçmalamayı kes Maruço.
Bu sefer saçmaladığım yok Den. Bir sonraki savaştan kendini uzak tutman gerekiyor.
Neden peki?
Son planımızın işe yaramamasının nedeni Mekmel'in ona kurduğumuz pusuyu anlamak için aranızdaki psişik bağı kullanarak senin aklını okumasıydı. Planımızın bir kere daha açığa çıkmasını riske edemeyiz. Dövüşecek durumda olmadığından bahsetmeye bile gerek yok. Beyninin sürekli istila edilmesi bedenine çok ağır bir yük bindiriyor. Sorumluluklarım var.
Ne? Saçma sapan konuşuyorsun.
Daha önce de değer yargılarıma karşı gelip Dragon'un gücünü kontrol edemediği halde dövüşmesine izin verdim ve çok kötü sonuçlandı.
Ama artık işler değişti.
Ben orijinal savaşçılar takımındanım ve beni bu savaştan alıkoyamazsın. Gandelia'yı özgür bırakmaya geldim.
Şu anda en iyi stratejiyi seçmek zorundayız ve bunun anlamı gereksiz bütün riskleri azaltmak demek. Tıpkı senin gibi.
Ha? Sen kime risk diyorsun?
Aa!
Ha? Yıllar boyunca seni kaç kere kurtardım ha? Şimdi kalkmış bana takım için tehdit olduğumu mu söylüyorsun?
Bırak onu dostum.
Sen yapma.
Ha? Sen daha acemisin.
Bu kadar yeter Den. Gerçek düşmanın kim olduğunu hatırlamaya çalış.
Ha? Ha? Her neyse.
Kaos Bakuganları güvenlik hattını geçtiler.
Gitmeliyiz.
Acele etsek iyi olacak şun.
Evet. Rezalet.
Den'in asabiyetine inanamıyorum. Sana nasıl elini sürebilir? Hiç hoş değil dostum.
Sadece çok kızgın.
Şaka yapmıyorum.
Onunla bu kadar sert konuşmamış olsaydım bizi umursamazlık etmezdi ve doğruca dövüşmeye koşturmazdı. Kendine ya da diğerlerine zarar vereceğini bile bile, tamam mı?
Sorun ne Şun?
Yok bir şey. İyiyim ben.
Üzgünüm Dragon. Tekrar uyumu yakalamak için geçtiğimiz onca eğitimden sonra Magmel'in aklıma girmesine izin verdim. Şimdi de savaşamıyoruz.
Senin hatan değildi. Bizimle oynadıklarını anlamanın imkanı yoktu. Ama artık biliyoruz. Ve bence skoru eşitleme vaktimiz geldi.
Bu kulağa çok iyi geliyor. Ha! Magmel! Ha!
Ben?
Hayır, yine mi? Yine başladı.
Ben? Ona izin verme. Gücünü koru. Onunla savaşabilirsin.
Neredesin Kusu? Benden sonsuza kadar saklanamazsın. Bana gel. Aradığım kapıyı ve anahtarı bana ver. Şimdi.
Ne dedin sen?
Bana aradığımı ver. Yoksa Gandelia yok olacak.
Ha!
Ha, ha.
Gitti mi?
Evet. Ha, gerçekten çok tuhaf. Magmel bir anahtar ve kapıyla ilgili bir şeyler söyledi.
Bu bana çok tanıdık geldi.
Yeni Vestroya'da dövüştüğümüz kız da ondan bahsetmişti. Hatırladın mı?
Evet, bu doğru.
Ha? Hadi mobil saldırı yapalım.
Zumpa hazır.
Mobil saldırı cihazı. Çalış. Gidelim.
Hazırım.
Hadi bana gel. Den Kuso.
Bu kapı ve anahtarın ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama en azından artık peşinde olduğunun Gandelia değil biz olduğumuzu biliyoruz.
O halde ziyaretine gidelim.
Planım da bu zaten. Bunu kendim yapmak zorundayım. Diğerlerini tehlikeye atmaya devam edemem. Ha!
Ne? Hayır.
Hey! Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz siz? Den'in operasyonu tehlikeye atmasına izin veremeyiz Talih.
Yardım için Zenton'u çağırmak zorunda kalabiliriz Drago.
Fırlayan Vibra. Nitya'nın kale şövalyeleri adına sizi buradan kovuyorum.
Gelin de alın bakalım.
Ne kadar durdurduğumuz fark etmiyor. Gelmeye devam ediyorlar.
O halde hepsi yok olana kadar devam edeceğiz. Bundan kaçamayacaklar. Yine olmayacak.
Biliyorum.
Vay canına, Tylene hangi cehenneme girdi?
Ve şu anda. Tanrım.
Sana nereye gittiğini sordum Den.
Bu seni ilgilendirmez.
Magmel ve Razenoid'in arkasından gidiyor olamazsın değil mi?
Madem cevabı biliyorsun, neden sorma zahmetine giriyorsun ki? Ne?
Onu bulduğunda ne olacağı üzerinde düşündün mü hiç?
Evet, onunla savaşacağız.
Bu kadar basit olacağını mı düşünüyorsun gerçekten? Başka bir tuzak olmadığını nereden biliyorsun?
Öyle olsa bile onunla savaşmak zorundayım. Buna bir son vermeliyim.
Peşimi bırak dostum. Ha, aha.
Ben.
Aa, derdin ne senin?
Bunu hak etmiştin.
Ne için?
Her zaman kahraman olmaya çalıştığın için. Nasıl bir eğitim yaptığınızı bilmiyorum. Ama seni biraz olsun değiştirmeyi başaramamış. Daha döneli 2 saniye bile olmadı. Ama sen şimdiden kızgınlığına ve hüsranına yenilip kendi başına harekete geçtin. Hem de herkesi arkada bırakarak.
Hayır.
Yalanların yetti artık Den. Benimle geliyorsun.
Ha. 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 Ne dediğin umurumda bile değil şun. Hiçbir şey beni durduramaz.
Tamam o zaman. Tek yapman gereken önce beni seçmek.
Ve beni de.
Tamam. Drago.
Anlaşıldı.
Uzun zaman oldu ha Kuso?
Bu sensin.
Hazırlan. Çünkü savaşacağın tek kişi benim.
Bakunano. Sonic Kanon. Yok et.
Yetenek etkin. Ağır siklet metal patlama.
Ha. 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 Yetenek etkin. Garam Damura.
Yetenek etkin. Dragon gücü saldırısı.
Hiç fena değil. Ama bir de şuna bak. Gelin Mektoganlar. Lizarek, Verexus. Bu kısmı unutmuşum. Bu sefer kesinlikle işlerini bitireceğim.
Sanırım sırada biz varız Drago.
Sanırım öyle.
Efendilerim çağırdığı zaman hizmet etmeye ve karşılarındaki herkesi yok etmeye gelirim.
Hadi gidin. Drago, Zenton.
Ne yapıyorsunuz? Hemen parçalayın onları.
Bakunano! Hammermore! Yok et!
Drago!
Efendim?
Kaylin!
Gidiyorum.
Karşılık verin sersemler. Bir kere daha. Gel hadi Smash'ın.
Yetenek etkin! Kazami tarzı kesik hortum.
İyi işti çocuklar.
Bunu fena hakladık.
Biz onları oyalarken siz de sonraki saldırıyı yapın.
Hazır olun. Drago, Zenton. Mektogan Titan zamanı geldi.
Stratejiniz bende işe yaramayacak budalalar.
Hiç iyi değil.
Şun. Olamaz. Zenton Titan.
Vay canına, bu yeni olmalı.
Sahip olduğum ateş gücünü artık efendilerimin hizmetinde kullanıyorum.
Henüz hiçbir şey kazanmadınız.
Yetenek etkin. Evrimleşme.
İşte böyle.
Gidelim çocuklar. Mutlak yetenek etkin. Üstün mucize.
İmkansız. Nasıl bir Bakugan bir Mektogan'ı yıkabilir?
Evet. Ha.
Bu da ne?
Gerçekten efendimizle savaşmanıza izin vereceğimizi mi sandınız?
Bu da kim böyle?
İşimi bölüyorsun.
Gel bakalım güzelim.
Henüz işimiz bitmedi. Daha çok var.
Destek mi çağırdı?
Saldırın. Raksiyon, Diesel ve Rockfist.
Yetenek etkin. Üstün mucize.
O ikisini nasıl ıskaladım?
Yok et. Ne oldu şimdi?
Ha?
Marucho TriStar.
Onlara bir tane daha verelim.
Olur tabii.
Onu tek bir darbeyle mi indirdiler?
Sadece benim icat ettiğim küçük bir Bakunano hilesi. Cannon Fury'yi aldım. Rafe'in mobil saldırı aracı ve füzelerinin ateş gücünü arttırdım. Onları Mektagon gücündeki hedeflere göre ayarladım.
Hadi bitirelim şu işi.
Daha değil. Ben daha bitmedim.
Ben arkadaşımdan farklıyım.
Ah, evet.
Marucho, teşekkür ederim dostum. Ve
Söylesene. Bunun dışında kalmak zorundasının neyini anlamadın Den? Sadece kendini değil. Aynı zamanda şunu da tehlikeye attın. Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun sen anlamıyorum.
Marucho, az önce öğrendiğimize göre Magmel'in...
Kimin umrunda, takım lideri olarak emirlerimi açıkça hiçe saydın Den.
Ha? Lider mi?
Cevap ver Marucho.
Devam et Ren, buradayım.
Paige ve Rafe'i bulamıyoruz. Magmel'in peşinden gitmiş gibi görünüyorlar.
Ha?
Demek o yaratık buralarda saklanıyormuş.
İçeri sızmayı nasıl başaracağız sence?
Hey siz ikiniz.
Ha?
Durun! İkiniz de daha ileri gidemezsiniz. Bir plan kurmamız gerekiyor.
Gidin buradan.
Ne dedin sen?
O Gandelya'yı yerle bir ederken bir köşede saklanmayacağım artık.
Evet, hemen harekete geçmek zorundayız.
Ah çocuklar. Magmel'i aramaya çıkan Rafe ve Paige sonunda savaşçılar takımının geri kalanını da kızgın sulara attı. Sanırım Magmel'i alaşağı etmesi gerekenin Drago ve ben olduğumuzun farkında değiller. Bizde olduğunu düşündükleri bir anahtar ve kapının peşindeler. Her neyse. O soytarılar Gandeli'yi yok etmekten vazgeçtiler. Onları sonsuza dek yere sereceğiz. Buna inanabilirsiniz. Sakın bizi kaçırmayın. Bu efsanevi bir şey olacak. Belki Gandeli'yi kurtardıktan sonra diğer savaşçıların güvenini geri kazanırız. Ve asıl takım kaptanının kim olduğunu anlarlar.